<gülüyor> Yok. Yok. <laughs> Kork Korktun mu sen? Yok babam düşmeyiz bak. Korktun mu? Oo tamam. Bak anne bizi çekiyor. Ne sallanıyor. Bak sen aşağıda ne var görüyor musun? Bak. Evet şu yüksek cam, Aşağısa. cam terasta. Çok mu yüksek? Yerden kaç metre yukarıdayız? Evet bak buraya. Aşağıda kuşlar uçuyor. Biz kuşlardan yukarı yürüyemiyorum korkudan. Gel canım gel. Merhaba. canım gel gel korkma gel canım. Ya bir şey olmaz oraya bakma. Aşağı Açın, bakma yenge. Yani. Hadi artık artık aşağı aç, bak. Acımış aç. artık acımış. Evet yüksekliği gösteriyorum size. Evet. Bayağı yüksek bir yerdeyiz ve cam terasta korkudan yürüyemiyoruz. Nehir daha çok korktu. Evet, bitiriyoruz.